Yedinci Söz. Şu kainatın tılsım muğlakını açan, Âmentü billahi ve bil yevmil âhir, ruhu beşer için saadet kapısını fetheden, ne kadar kıymetdar iki tılsım-ı müşkül küşa olduğunu ve sabır ile Halık'ına tevekkül ve iltica ve şükürle rezzakından sual ve dua ne kadar nafi ve tiryak gibi iki ilaç olduğunu ve Kur'an'ı dinlemek, hükmüne inkiyat etmek, namazı kılmak, kebairi terk etmek, ebedül abad yolculuğunda ne kadar mühim, değerli, revnaktar bir bilet, bir zad-ı ahiret, bir nur-u kabir olduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir zaman bir asker, meydan-ı harp ve imtihanda, kar ve zarar deveranında pek müthiş bir vaziyete düşer. Şöyle ki, sağ ve sol iki tarafından dehşetli derin iki yara ile yaralı ve arkasında cesim bir arslan ona saldırmak için bekliyor gibi duruyor. Ve gözü önünde bir dar ağacı dikilmiş, bütün sevdiklerini asıp mahvediyor. Onu da bekliyor. Hem bu haliyle beraber uzun bir yolculuğu var, nefyediliyor. O biçare şu dehşet içinde meyusane düşünürken, sağ cihetinde Hızır gibi bir hayırhah, nurani bir zat peyda olur. Ona der, meyus olma, sana iki tılsım verip öğreteceğim. Güzelce istimal etsen, o arslan sana musahhar bir at olur. Hem o dar ağacı sana keyif ve tenezzüh için hoş bir salıncağa döner. Hem sana iki ilaç vereceğim. Güzelce istimal etsen, o iki müteaffin yaraların, iki güzel kokulu gül-ü Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam denilen latif çiçeğe inkılap ederler. Hem sana bir bilet vereceğim. Onunla uçar gibi bir senelik bir yolu bir günde kesersin. İşte eğer inanmıyorsan bir parça tecrübe et. Ta doğru olduğunu anlayasın. Hakikaten bir parça tecrübe etti, doğru olduğunu tasdik etti. Evet ben, yani şu biçare Said dahi bunu tasdik ederim. Çünkü biraz tecrübe ettim, pek doğru gördüm. Bundan sonra birden gördü ki, sol cihetinden şeytan gibi dessas, ayyaş, aldatıcı bir adam, çok zinetler, süslü suretler, fantaziyeler, müskirler beraber olduğu halde geldi. Karşısında durdu. Ona dedi, hey arkadaş, gel gel, beraber işret edip keyif edelim. Şu güzel kız suretlerine bakalım. Şu hoş şarkıları dinleyelim. Şu tatlı yemekleri yiyelim. Sual, ha ha, nedir ağzında gizli okuyorsun? Cevap, bir tılsım. Bırak şu anlaşılmaz işi. Hazır keyfimizi bozmayalım. Sual, ha şu ellerindeki nedir?
Cevap, bir ilaç. At şunu, sağlamsın, neyin var? Alkış zamanıdır. Sual: Ha şu 5 nişanlı kağıt nedir? Cevap, bir bilet, bir tayinat senedi. Yırt bunları, şu güzel bahar mevsiminde yolculuk bizim nemize lazım der. Her bir desseyle onu ikna çalışır. Hatta o biçare ona biraz meyleder. Evet, insan aldanır. Ben de öyle bir dessasa aldandım. Birden sağ cihetinden rahat gibi bir ses gelir. Der, sakın aldanma ve o dessasa de ki, eğer arkamdaki arslanı öldürüp, önümdeki dar ağacını kaldırıp, sağ ve solumdaki yaraları defedip, peşimdeki yolculuğu men edecek bir çare sende varsa, bulursan, haydi yap, göster, görelim. Sonra de gel keyif edelim. Yoksa sus hey sersem, ta Hızır gibi bu zat-ı semavi dediğini desin. İşte ey gençliğinde gülmüş, şimdi güldüğüne ağlayan nefsim. Bil, o biçare asker ise sensin ve insandır. Ve o arslan ise eceldir. Ve o dar ağacı ise ölüm ve zeval ve firaktır ki, gece gündüzün dönmesinde her dost veda eder, kaybolur. Ve o iki yara ise, birisi müz'iç ve hadsiz bir acz-i beşeri, diğeri elim, nihayetsiz bir fakr-ı insanidir. Ve o nefi ve yolculuksa, alem-i ervahtan, rahm-ı maderden, sabavetten, ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sırattan geçer bir uzun seferi imtihandır. Ve o iki tılsımsa Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete imandır. Evet, şu kutsi tılsım ile ölüm, insanı mümini, zindanı dünyadan bostan-ı cinana, huzur-u Rahman'a götüren bir musahhar at ve burak suretini alır. Onun içindir ki ölümün hakikatini gören kamil insanlar ölümü sevmişler, daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. Hem zeval ve firak, memat ve vefat ve dar ağacı olan mürur-u zaman, o iman tılsımıyla Sani Zülcelal'in taze taze, renk renk, çeşit çeşit mucizat-ı nakşını, havarık-ı kudretini, tecelliyat-ı rahmetini, kemal-i lezzetle seyir ve temaşaya vasıta suretini alır. Evet, güneşin nurundaki renkleri gösteren aynelerin tebeddül edip tazelenmesi ve sinema perdelerinin değişmesi daha hoş, daha güzel manzaralar teşkil eder. Ve o iki ilaçsa biri sabır ile tevekküldür. Halık'ının kudretine istinat, hikmetine itimattır. Öyle mi? Evet, emri kün feyekûne malik bir sultanı cihana acz tezkeresiyle istinad eden bir adamın ne pervası olabilir? Zira en müthiş bir musibet karşısında inna lillah ve inna ileyhi raciun deyip itminan-ı kalple Rabbi Rahim'ine itimat eder. Evet, arif-i billah acizden, mehafetullah'tan telezzüz eder.
Evet, havfta lezzet vardır. Eğer bir yaşındaki bir çocuğun aklı bulunsa ve ondan sual edilse, en leziz ve en tatlı haletin nedir? Belki diyecek, aczimi, zaafımı anlayıp, validemin tatlı tokatından korkarak yine validemin şefkatli sinesine sığındığım halettir. Halbuki bütün validelerin şefkatleri ancak bir lemay-ı tecelli rahmettir. Onun içindir ki kamil insanlar aczde ve havfullah'ta öyle bir lezzet bulmuşlar ki kendi havl ve kuvvetlerinden şiddetle teberri edip Allah'a acz ile sığınmışlar. Aczi ve havfı kendilerine şefaatçi yapmışlar. Diğer ilaçsa şükür ve kanaat ile talep ve dua ve Rezzak-ı Rahim'in rahmetine itimattır. Öyle mi? Evet, bütün yeryüzünü bir sofrayı nimet eden ve bahar mevsimini bir çiçek destesi yapan ve o sofranın yanına koyan ve üstüne serpen bir Cevvad-ı Kerim'in misafirine fakru ihtiyaç nasıl elim ve ağır olabilir? Belki fakru ihtiyacı hoş bir iştiha suretini alır. İştiha gibi fakrın tezyidine çalışır. Onun içindir ki kamil insanlar fakr ile fahretmişler. Sakın yanlış anlama. Allah'a karşı fakrını hissedip yalvarmak demektir. Yoksa fakrını halka gösterip dilencilik vaziyetine almak demek değildir. Ve o bilet, senet ise başta namaz olarak edai feraiz ve terki kebairdir. Öyle mi? Evet, bütün ehli ihtisas ve müşahedenin ve bütün ehli zevk ve keşfin ittifakıyla o uzun ve karanlıklı ebedül abad yolunda zad-ı zahire, ışık ve burak ancak Kur'an'ın evamirini imtisal ve nevahisinden içtinab ile elde edilebilir. Yoksa fen ve felsefe, sanat ve hikmet o yolda beş para etmez. Onların ışıkları kabrin kapısına kadardır. İşte ey tembel nefsim, 5 vakit namazı kılmak, 7 kebairi terk etmek ne kadar az ve rahat ve hafiftir. Neticesi ve meyvesi ve faydası ne kadar çok mühim ve büyük olduğunu aklın varsa, bozulmamışsa anlarsın. Ve fısk ve sefaate seni teşvik eden şeytana ve o adama dersin: Eğer ölümü öldürüp zevali dünyadan izale etmek ve aczi ve fakrı beşerden kaldırıp kabir kapısını kapamak çaresi varsa söyle dinleyelim. Yoksa sus, kainat mescidi kebirinde Kur'an kainatı okuyor. Onu dinleyelim. O nur ile nurlanalım. Hidayetiyle amel edelim ve onu vird-i zeban edelim. Evet, söz odur ve ona derler. Hak olup, haktan gelip hak diyen ve hakikati gösteren ve nurani hikmeti neşreden odur.
Allahümme nevvir kulubena bi nuril iman vel Kur'an. Allahümme agnina bil iftikari ileyk ve la tefkurna bil istighnai ank. Teberre'na ileyke min havlina ve kuvvetina veltece'na ila havlike ve kuvvetik. Fec'alna minel mütevekkiline aleyke ve la tekilna ila enfusina. Vahfazna bihıfzike verhamna verhamil mu'minine vel mu'minat. Ve salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin abdike ve nebiyyik ve safiyyike ve halilike ve cemali mülkike ve meliki sonike ve ayne inayetike ve şemsi hidayetike ve lisani hüccetik ve misali rahmetike ve nuri halkik ve şerefi mevcudatike ve sıracı vahdetik. Fi kesreti mahlukatike ve kâşifi dılsımı kainatik ve dellalı saltanat rububiyetike ve mübelligi marziyatik ve muarrifi künuzu esmaike ve muallim ibadike ve tercümâni âyatike ve mir'ati cemali rububiyetik ve medâr-ı şuhudike ve işhadike ve habibike ve rasulike ellezî erseltehu rahmeten lil âlemin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn ve alâ ihvânihi minen nebiyyîne vel murselin ve alâ melâiketikel mukarrabîn ve alâ ibadikes sâlihin. Amin.